Sevgili beşinci sınıflar, hepinize merhaba. İkinci dönem birinci Sosyal Bilgiler yazılı hazırlığı için yine karşınızdayım. Hemen hazırsanız birinci sorumuzdan başlayalım. Birincisi, sel nedir ve oluşum nedenlerini yazınız. Evet arkadaşlar, sel her şeyden önce bir doğal afettir. Hiç yaşanmasını istemediğimiz bir doğal afettir. Şimdi seli çocuklar öncelikle su baskını olarak tanımlayabiliriz çocuklar. Peki oluşum nedeni nedir? Tabii ki oluşum nedeni özellikle aşırı, ani ve kuvvetli yağışlar. Hani bir anda ama çok fazla miktarda yağan yağışlar ve aynı şekilde kar erimeleri sel doğal afetine neden olmaktadır çocuklar. O zaman yazalım. Oluşum nedenleri ise ani ve kuvvetli yağışlar ve kar erimelerini gösterebiliriz sevgili çocuklar. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Biruni hakkında verilen bilgiden hareketle bilim insanlarının özelliklerinden üçünü yazınız demiş bize. Biruni arkadaşlar çok önemli, İslam dünyasında yaşamış önemli bir bilim insanıdır. Araştırma yapmaya ve gökyüzüne çok meraklı olan Biruni henüz on yedi yaşında güneşi gözlemlemek için bir alet yaptı. Yaptığı gözlemler sonucu dünyanın döndüğünü ve yer çekiminin bulunduğunu söyledi. Dünyanın çevresini hesapladı. Biruni'nin ilgi alanı astronomi ile sınırlı değildi. Coğrafya, matematik, optik, tıp gibi daha birçok alanda da yoğun gayretler sonucunda yüz kırkın üzerinde eser bıraktığını söylüyor bize. O zaman şimdi Biruni'nin yaptıklarından ve bu metinden hareketle nasıl bazı özellikleri bulabiliriz? Şimdi onları bir düşünelim. Benim gözüme şurada yaptığı gözlemler çarpıyor bakın. Yani demek ki bu aslında metot olarak deney ve gözlemi tercih etmiş. Zaten birçok bilim insanı da yine bunu tercih eder. O zaman yazabiliriz. İkincisi, bakın çok meraklı ve araştırma yapmayı çok istiyormuş. Bu noktada çok istekliymiş. Hatta bu noktada araştırmalar yaparken bir alet ortaya çıkartmış, birçok şey bulmuş. Yani demek ki meraklı ve araştırmacıdır diyebiliriz. Bütün bilim insanları için de tabii ki bu ortak bir özellik. Daha çocuklar çok fazla şey söyleyebiliriz. Azimlidirler, gayretlidirler, kararlıdırlar, sabırlıdırlar. Yani bilim insanlarının özellikleri arasında daha birçok şey sayabiliriz. Ama ben şurada e, şuna dikkat ettim. Coğrafya, matematik, optik, tıp, yani birçok alanda yoğun gayretler sonucunda yüz kırkın üzerinde eser bırakmış. Her baba yiğidin harcı değildir yüz kırktan daha fazla eser ortaya koymak. Demek ki çocuklar ne diyelim, bilim insanları çok azimlidir.
Evet çocuklar, bilim insanlarının özelliklerini sadece Biruni'nin yaptıklarından yola çıkarak çıkarmış olduk. Geçiyoruz üçüncü sorumuza. Evet, bu bilgide teknolojinin hangi alanlardaki olumsuz etkisine örnek verilmiştir? Çınar saatlerce bilgisayar başında oyun oynamaktadır. Buna bağlı olarak Çınar artık arkadaşlarıyla daha az vakit geçiriyor. Sırt kaslarında ağrı ve beden duruşunda bozukluk gibi olumsuzluklar yaşanmakta. Yani maalesef Çınar bunları yaşıyormuş. Bunu niçin yaşıyormuş? Bilgisayar başında çok vakit geçirdiği için yaşıyormuş. Arkadaşları daha az vakit geçiriyorsa, yani sosyal, toplumsal olarak o hayattan kopmuş. Sırtında ağrı, bedeninde bozukluk, beden duruşunda bozukluk varsa o zaman aynı zamanda sosyal değil fiziksel, yani sağlık alanında da bu olumsuz şekilde etki etmiş. O zaman şöyle diyelim, çünkü öncelikle arkadaşları daha az vakit geçiriyor diyor. Bu yüzden sosyal alanda olumsuz etkisine değinilmiş. Ve bir de çocuklar fiziksel alandaki etkisine değinilmiş. Yani sağlık alanında da olumsuzluklar yaşamakta çocuklar. Evet, Çınar bu gibi olumsuzlukları hayatında görmüş. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Ecrin toprak kirliliği ile ilgili proje ödevini yapmak için öncelikle kütüphaneye gitmiş. Oradaki kitaplardan yararlanmış. Sonrasında genel ağdan bu konu hakkında araştırma yapmış. Ulaştığı tüm bu bilgileri projesinde sırasıyla yer vermiş. Fakat fazla yer kaplayacağını düşündüğü için üşenmiş ve kaynakça bölümüne yer vermeden heyecanla projesini öğretmenine teslim etmiş. Şimdi her şeyi çok güzel yapmış Ecrin. Bir konuda araştırma yapmış, kaynak taraması yapmış, oradan bilgileri sentezlemiş ve bir proje ortaya çıkartmış. Ama yararlandığı bu kaynaklar başkasına ait kaynaklar ve eserlerinde buna yer vermiyor. Düşünsenize siz bir kitap ortaya çıkarttınız ama bu kitaba yıllarınızı verdiniz. Yani iki üç yılda ortaya çıktı. Çünkü çok kaliteli olmasını istediniz. Başka bir kişi de sizin bu kitabınızdan yararlanıyor. Ama sanki o bilgi kendi bilgisiymiş gibi sizin adınızı bile geçirmiyor. Aslında ha marketten bir çikolata çalmışsın, ha o kitaptaki bilgiyi çalmışsın. Değişen hiçbir şey yok çocuklar. Yani buradaki kişi üşendiği için, kaynakça bölümüne yer vermediği için, yani başkalarından yararlandığı o bilgileri eserinde adlarını geçirmediği için aslında emek hırsızlığı, bilgi hırsızlığı yapmış oluyor. Biz buna intihal de diyoruz. Bunu altıncı sınıfta daha net adıyla duyacaksınız. Ama buradaki haliyle bilelim ki kimden yararlandıysa o e, eserin, o kaynağın adını projesinde geçirmeliydi. Yani burada aslında Ecrin projesinde neye önem vermemiş? Başkalarının emeğine Saygı göstermemiş çocuklar. Yani emek konusuna önem vermemiş. Başkalarının emeğine saygı göstermemiş oluyor. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Kerem sıklıkla internetten alışveriş yapmakta. Bu nedenle unutma problemi olmasın diye ad, soyad ve doğum yılından oluşan bir şifre belirlemiş. Bunu fark eden annesi Kerem'i bu konuda uyarmış ve şifresini değiştirmesi gerektiğini belirtmiş. Şimdi çocuklar, internetten alışveriş değil mi? Hepimizin sıklıkla yaptığı, en azından siz olmasanız bile ailenizin sıklıkla tercih ettiği bir durum. İnternetten alışveriş çok yaygın. Bu bize çok büyük kolaylık sağladığı gibi aslında içinde bazı tehditler de barındırıyor. Ne yapmamız lazım? Mesela buradaki kişi e, Kerem internetten alışveriş yapıyor. Bu çok güzel. Hatta kendisine bir şifre de belirlemiş. Ama annesi bu Kerem'i neden uyarmış? Çünkü çocuklar oluşturduğu şifre kolay tahmin edilebilir bir şifre. Çünkü ad, soyad veya doğum yılından oluşan bir şifre kolay tahmin edilebilir ve başkalarının eline daha rahat geçebilir. Bu yüzden herkesin kolaylıkla tahmin edemeyeceği zor şifreler koymalıyız. Kendimiz de tabii ki o şifreleri bir kenara not etmeliyiz ki biz de kendimiz de unutmamalıyız. Burada e, annesinin Kerem'i uyarmasının nedeni yani şu: kolay tahmin edilebilir bir şifre olduğu için çalınma tehlikesinin olması. Evet, Kerem'in annesinin onu uyarmasının nedeni bu. Ne yapmaması lazım? Daha güçlü bir şifre koyması lazım. Kolay tahmin edilebilir bir şifre olmamalı. Mümkünse şifresinin büyük harf, küçük harf, e, sembol, e, bunlara dikkat etmesi lazım ve bir de tabii ki rakam olması gerekiyor. Altıncı sorumuza geçebiliriz. Hüseyin amca ve ailesi Antalya'nın bir köyünde yaşamaktadırlar. Tarlalarında portakal ve limon yetiştirmektedirler. Hüseyin amca portakal ve limonların dikiminden, bakımından, toplanmasından sorumlu. Hüseyin amcanın oğlu ise bu portakal ve limonları yurt içi ve yurt dışında anlaşma olduğu firmalara satmaktadır. Şimdi Hüseyin amca ve ailesinin hangi ekonomik faaliyetlerle uğraştıklarını yazınız. Sevgili beşler, ekonomik faaliyetler dediğimiz şudur. Karşılığında uğraştığımız o emeğin karşılığında tabii ki para kazandığımız işlerdir. Mesela tarım, mesela sanayi, mesela ticaret, hayvancılık, madencilik. Yani bunlar çocuklar bizim uğraştığımız işler ve biz bu işleri yaptığımız için karşılığında ne yapıyoruz? Birer para kazanıyoruz ve ülke ekonomisine katkıda bulunuyoruz. Bu yüzden bunlara ekonomik faaliyet deniyor. Aynı Hüseyin amcanın ve ailesinin yaptığı gibi. Şimdi bunlar ne yapıyorlarmış? Tarlada portakal ve limon yetiştiriyorlarmış.
Eğer tarlada portakal ve limon yetiştiriyorlarsa Hüseyin amca ve ailesi mutlaka tarım yapıyor demektir. Başka bir şey yapıyorlar mı bakalım? Hüseyin amca portakal ve limonların dikiminden, bakımından, toplanmasından sorumlu, oğlu ise bu portakal ve limonları yurt içi ve yurt dışında anlaşmalı olan firmalara satmakta. Alım, satım işi varsa çocuklar burada da ticaret vardır deriz. Yani Hüseyin amca ve ailesi tarım ve ticaret ekonomik faaliyetiyle uğraşıyor. Peki biz bunların mesleklerini tahmin etmeye çalışırsak eğer, Hüseyin amca çocuklar ne yapıyordu bakalım? Hüseyin amca portakal ve limonların dikiminden, bakımından, toplanmasından sorumlu. Portakalı ve limonu yetiştiriyor. Bunları dikiyor, bunları topluyor. Yani Hüseyin amca çiftçi. Peki oğlu ne yapıyor bakalım? Yurt içi, yurt dışı birçok firmaya satıyor. Yani biz ona tüccar diyebiliriz, değil mi? Ya da biz bunu pazarlamacı olarak da söyleyebiliriz çocuklar. Yedinci sorumuza geçiyoruz. Akdeniz bölgesi ılıman iklimin yaşandığı, güneşli gün sayısının fazla olduğu ve deniz kıyısında yer alan çok güzel bir bölgemizdir. Bu bölgelere göre Akdeniz bölgesinde hangi ekonomik faaliyetin ve bu ekonomik faaliyete bağlı olarak hangi mesleğin yaygın olduğunu yazınız demiş. Hangi ekonomik faaliyet vardır peki burada? Ee, ılıman iklim yaşanıyormuş, e, güneşli gün sayısı fazla, deniz kenarında. Ne olacak o zaman? Önemli bütün şartları sağladı. Tabii ki turizm. Deniz kenarındaysa, iklim çok uygunsa orada turizm, deniz turizmi yapılabilir çocuklar. Peki bu turizm ekonomik faaliyetine bağlı olarak hangi meslekler gelişir? Düşünsenize bir turizmin, yaz turizminin yaşandığı yerde neler olabilir? Birkaç örnek sunalım. Örneğin turizm işletmeciliği. Bir başka örnek verecek olursak mesela turist rehberliği olabilir. Bir başka örnek verecek olursak da tercümanlık diyebiliriz. Biz mesleklerimizi böyle sıraladık ama tabii ki bunun dışında animatörlük olabilir mesela, aşçılık olabilir. Çünkü bir otelde aşçılık çok çok önemlidir. Yani daha birçok şeyi tabii ki sayabiliriz. Sekizinci sorumuza geçiyoruz. Akdeniz ikliminin yaşandığı düz ovalara sahip olan Ege bölgesinde zeytin, üzüm gibi tarım ürünleri yetiştirilirken yazların serin, kışların soğuk geçtiği ve meraların fazla yer kapladığı Doğu Anadolu bölgesinde daha çok hayvancılık yapılmaktadır. Buna göre bölgeler arasında ekonomik faaliyetlerin farklılaşmasının temel sebebi nedir? Şimdi bakın, bölgelerimiz tabii ki bizim yedi bölgemiz var ama yedi bölgemizin yedisi de bir mi? Hayır, hepsi birbirinden farklı açıkçası. Zaten burada bize iki örnek de vermiş sevgili beşinci sınıflar.
Ege bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesi. Ege bölgesi daha batıda yer alıyor. Akdeniz iklimi yaşanıyor, yani ılıman bir iklim ve yeryüzü şekilleri düzmüş, düz ovalara sahipmiş. Dolayısıyla burada biraz daha böyle ılıman iklime uygun olan zeytin ve üzüm gibi tarım ürünleri yetiştiriliyormuş. Bize verdiği diğer örnekte ise Doğu Anadolu bölgesinde tarımın çok yapılamadığını, hatta sadece hayvancılık yapıldığını söylüyor. O zaman bakın iklim olarak farklı olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet, Akdeniz iklimi yani ılıman iklim yaşanıyor diyor. Doğu Anadolu'da ise yazlar serin, kışlar soğuk geçer diyor. Yani demek ki o zaman çocuklar ne olabilir burada söyleyeceğimiz? Öncelikle iklim farklılığı var. Kesinlikle iklim farklı olduğu için ekonomik faaliyetler de farklılaşıyor. Bizim bu soruya göre söyleyebileceğimiz diğer şey ise çocuklar yeryüzü şekilleri. Neden öğretmenim? Şundan çocuklar. Çünkü düz ovalar var. Yeryüzü şekilleri sade olduğunu anlarım. Burada ise meralar var. Mera çocuklar yükseltisi fazla olan yerlerdeki geniş yeşil çayırlardır. Dolayısıyla demek oranın yükseltisinin fazla olduğunu anlıyorum meralar olduğu için. Bu yüzden iklim ve yeryüzü şekilleri e, iki bölgenin ekonomik faaliyetlerinin farklılaşmasına neden olmuş. Sevgili beşinci sınıflar, ben Seher Hoca. Beni Instagram Seher Hoca'nın notları ve YouTube Seher Hoca sayfasından da takip edebilirsiniz. Bu yazılının P D F haline ulaşmak için de Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Sınavınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.